Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir keçi arama macerasıyla karşınızdayız. Eksik kalan keçileri bulamadıklarımızı bugün yine arayacağız. Çıkıyoruz bakın doğaya. Gördüğümüz, gezdiğimiz yerlerden sizlere de göstermeye çalışacağız. Arkadaşlar yine düştük yollara. Dağın zirvesine doğru ilerliyoruz. Ormanın içinden böyle fazla yolumuz belirgin değil. Gidebileceğimiz noktalardan gitmeye çalışıyoruz. Geçen senenin dökülmüş yaprakları güzel bir görüntü oluşturmuş. Dağın da zirvesine az kaldı. Arkadaşlar zirveye doğru çıkıyoruz. Yolumuzun çoğunu çıktık. Şöyle güzel bir dağın yamaçlarında bir yere geldim. Buralarda sizlere göstermek istedim arkadaşlar. Keçileri daha bulamadık. Ama aramaya devam ediyoruz. Umut daha bitmedi. Şöyle görünüyoruz arkadaşlar dağlar. Az sonra şu yükseltilere çıkacağız. Tam zirveye. Oralarda bir gezeceğiz. Bakalım nasip buluruz inşallah diyerek çıktık yola. Çıktığımız bölgelerde arkadaşlar böyle tarla gibi. Tarla değil ama değişik böyle düzlükler var. Zirvenin de üzerinde olunca böyle her yerde çoğu noktalarda ağaçların arasından gözüküyor. Böyle yerler çok hoşuma gidiyor. Buralarda sizlere göstermek istedim. Buralarda da domuzlar kazmış. Gece yeni bir vakitte görüyorsanız. Arkadaşlar güzel bir manzaralı yerdeyim. Şu alandan Kozan gözüküyor bazı noktalarda. Telefonda gözükmeyebilir. Ama çıplak gözle gözüküyor dağların arasından. Kozan Barajı çok güzel bir manzarada. Karşımızda dağlar.
Yüksek sarp kayalıkların arasında güzel bir noktada manzaralı bir bölgenin ortasındayım. Güzel çiçekler de açmış böyle ara yerlerde. Otlar, her şeyler var. Dikkatli gitmezsek tehlikeli yerler görünüyor. Onun için çok dikkat ederek yavaş yavaş gitmeye çalışıyorum. Ve karşımızda şu an tarihi bir kalamak ağacı. Taşın tam dibine bakarsanız arkadaşlar kökleri taşın kayanın arasında yetişmiş. Böyle güzel bir manzaralı yerde yetişmiş bir ağaç. Çıkalım bakalım. Orada da bir çam var tam manzaranın ortasında, güzel görüntüler.
İstersen şöyle gel, istersen böyle gel. Bak.
O tarafta. Yandan geçiyor olabilirsin. Aşağıdan. Ya da oradan da geçebilir.
Ben her yerden gelmeye çalışırım abi.
Buraya gelme buraya.
Niye?
Buraya gelmeye gerek yok. Oradan güzel yol var.
Allah Allah. Güzel yol dediğinde var ya, uçurumun kitaptaki tarifi.
Ben oradan çok geçtim. Az aşağıdan. Lan aşağıdan gelsin, çok aşağıdan gelsin. <laughs> Adam zor yollara kadar ya.
Ben o kadar kolay da pek sevmiyorum. Biraz da zor olsun. Hem çekiyorum kayalıkları, hem de ben yürüyorum. Bir bodur bitki daha. Arkadaşlar. Taşın koytağında yetişmiş. 50 yılını vermiş buraya. Arkadaşlar dağların arasında bir şavşur otu. Çok güzel enerji veren bir ot. Bu dağlarda demek ki yetişiyor. Şu yamaçların arasında bulduk. Birkaç tane yetişmiş bu aşağılarda falan var. Arkadaşlar az önce şu karşı taraftan çektim. Yukarıda gördüğünüz dağların tam ortasındayım. O sarp kayalıkların. Şu an bir de buradan inceleyelim manzarayı, böyle görelim. Güzel bir dağ zirvesine yakın bir yerdeyiz. Ormanlar kendini göstermiş böyle yeşil yeşil. Bahar havasının ılık ve güneşli günlerini hissediyoruz yavaş yavaş. Şu aşağısı, şuradan aşağısı sarp kayalık. Yaklaşılmaz, çok tehlikeli yerler. Burası biraz yine de insanoğlunun gideceği bölge. Ağaç yapraklarının, yani gazellerin arasından şu an tam zirveye ulaşmış bulunmaktayım. Uçurum şu an gözükmüyor. Ağaçların içine girdim. Şu an tam zirvedeyiz. Hatta arka tarafta, şuradan ilerisi arka gözükecek. Manzarayı ileriden görebileceğiz her tarafı. Muhteşem bir doğa harikası. Burada yılların büyüttüğü bir kalamak ağacı arkadaşlar. Dibinde güzel bir düzlük. İnsanın içini böyle bahar neşesiyle dolduran bir görüntüler. Kar yağmasıyla kırılmış ağaç dalları. Ağacın arasından süzülen güneş ışınları. Çok muhteşem görüntüler arkadaşlar. Masmavi, gök mavisi de güzellik katıyor böyle ağaçların arasından.
Hele bu gazellerin arasında yürürken çıkardığı sesler, yumuşaklık, doğaya verdiği his anlatılmaz, yaşanır güzellikte böyle. Güzel hisler veriyor böyle doğaya. Gezen insanlara, her şeye. Arkadaşlar zirvenin tam uç noktasından manzarayı bir daha sizlere göstermek istiyorum. Böyle geldik. Aşağısı uçurum. Şu an ağaçların arasından uçurum gözükmüyor ama güzel uçurum var. Baraj manzaramız. Köyün bazı noktaları tam merkezi ağaçların arkasında kalıyor. Şu uzaklarda komşu köyler dağların ardında. Hafif sis duman içinde bazı ışık yani çinkoları falan parlıyor. Telefonla gözükmüyor olabilir. Çıplak gözle gözüküyor. Çok güzel bir bulut oluşmuş. Karasis Dağı'nın üzerinden böyle. Doğa muhteşem. Arkadaşlar dağın zirvesinde böyle taş koytakları var. Eskiden buraları temizlerlerdi. Yağmur yağdığında hayvanlar su bulamadığı zaman buralardan su içerlerdi. Şu an yeni dağa çıktığımız için temizlemedik. Bir boşlukta buraların böyle tas gibi, koytak gibi yerlerini temizleyeceğiz. Hayvanlar rahat sulansın diye, su bulsunlar diye. Böcekler, kuşlar her neyse oradan su ihtiyaçlarını gidersin diye. Şu an tam zirvedeyiz ve ilerliyoruz. Daha bir ipucu bulamadık. Bulana kadar devam. Bu güzelim kalamak ağaçları burada kendilerini barındırmaya çalışıyorlar. Çok güzel de büyüyorlar. Görüntüleri çok güzel. Bu dağın zirvesinde, bu yükseklikte, bu rakımda tam bunlara göre demek ki güzel bir iklim var.
Arkadaşlar uzakta Aladağlar. Karla bembeyaz gözüküyor. Karlara bürünmüş. Sanki uzak değil gibi ama çok uzakta. Oranın soğuğu da buraya geliyor tabii ki, serin serin. Arkadaşlar şu an az önceki size gösterdiğim yer şu karşıydı. Oranın tam zirve noktasına geldim. Tam uç noktadayım. Gördüğünüz alanlar şu an köyümüz bile gözüküyor. Orada bir uzakta köy var, o bizim köyümüzdür. Karşımızda Karasis Dağı, Kozan Barajı. Şu arada çok güzel sarp kayalıklar. Buradan aşağı düşen eşekten düşmüşten beter olur. Ama manzarası da çok güzel. Dağa geldik. Enerji kazanmamız için şöyle şavşur otu topladık. Şimdi enerjimizi kazanacağız. Şunlardan arkadaşlar. Arkadaşlar Toros Dağları'nın eteğinden, dağların zirvesinden şavşur otumuzu topladık. Az sonra bunların tadına bakacağız. Böyle taze taze. Şöyle gördüğünüz gibi enerjimizi kazanacağız. Daha da en bulduğumuz en doğal yiyecek bu. Arkadaşlar yüksek zirvelerde kayaların arasından böyle sizler için bu güzellikleri çıkartıp göstermek istiyorum. Çok güzel bir rengi var, böyle sapsarı parlıyor. Güneşin altında bile sarısını çok iyi belli ediyor. Demek ki bu serin havayı seven bir çiçek. Artıcımızın hemen yanındayım. Burada kayaçlar da böyle değişik şekil almışlar. Arasından gitmek insanı zorluyor. Esiyor püfür püfür maşallah. Dağın zirvesinde olduğumuz belli. Arka tarafındayız arkadaşlar dağın. Bu tarafa doğru hep tarla yerler var. Az önce şu karşıdan geldik. Gidiyoruz bakalım şu uç noktalara doğru. Arkadaşlar şu an gelip gelebileceğimiz en uç noktadayız ve en sarp kayalıkların başındayız. Size şimdi şöyle manzarayı göstermek için karşı tarafa geçiyorum. Karşı taraftan nerede olduğumuz, nasıl olduğumuz daha iyi gözüküyor.
Bakarsanız arkadaşlar, hem manzaramız güzel hem de olduğumuz yer oldukça yüksek bir alan. Ama oraya nasıl geçilir bilmiyorum. Şöyle arkadaşlar şu an şuraya çıkabilirsem gördüğünüz gibi burası komple uçurum. Şu karşı taraf böyle. Karşılardan geldik az önce. Şu dağların arasından. Köyümüz uzaklarda gözüküyor. Burası Çürükkaya olarak geçiyor. Köyümüzün kitaplarında veya anlatanların dilinde. Az önce şu karşılarda gezdik. Şu uç noktanın altından geldik. Ve durduğum yer şu an uçurumun tam üstü. Şu gördüğünüz alan Kozan. Manzaramız çok yüksek ve tehlikeli bir yeri andırıyor. Şöyle bakarsanız. Taşlar sanki yerinden oynayacak gibi birbirinden ayrılmış. Bulunduğum yer bile çok yüksek. Şöyle şu manzarayı görürseniz anlarsanız zaten arkadaşlar. Köyümüz karşıda. Yakınlaştırırsam şöyle görürseniz. Güzel bir manzara yakaladım. Burayı da göstermek boynumun borcu gibi hissediyorum sanki. Arkadaşlar zirveleri görünce manzaranın da güzelliği ortaya çıkıyor. Şöyle güzel bir de çiçek tam zirvede ya. Bu tarafta ayrı bir yer. Buraya aşağı böyle bir sarp uçurum. Bu taraflar köye doğru. Yine baraja yaklaşıyoruz. Baraj manzarası. Alakise Mahallesi. Tam karşımızda Karasis Kalesi. Geziyoruz bakalım.
Hey! Get ya. Beçik beçik beçik. Gel oğlum. Gel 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 gel. Ay ha. Hey ya. Gelin gelin gelin, buradayım, gelin. Arkadaşlar, davar arama macerasına, keçileri bulma macerasına devam ediyoruz. Yine bir manzaralı yere geldik. Böyle tam Kozan Barajı'nın gören bir noktadayız. Şu önümüzde Kozan. Bu arada Kozan Barajı. Ve uçurumun şu an başındayız. Aşağısı komple uçurum. Geçen yine keçi ararken şu tepede keçiler vardı. Şu aradan geçmiştik. Bu kez daha yüksek bir noktadayız. Şu karşımızda Andır Kalesi görüyorsunuz. Böyle yerlerde geziyoruz bakalım. Aramaya devam. Nasibimizde varsa bugün buluruz. Şu şekil etrafı da göstereyim size. Geldiğimiz yer şu en uç noktadan geldik arkadaşlar. Arkadaşlar uçuruma bakın şu an. Şöyle bakarsanız bulunduğum noktayı görebilirsiniz. Bu aşağısı komple uçurum. Şu an dağın zirvesinden yürüyorum.
Arkadaşlar gezdiğimiz yerlerde lale bulduk. Onun da çiçeklerini topladım. Güzel bir demet yaptım. Ne güzel çiçek. Normalde toplamam ama bugün hoşuma gitti, böyle topladım.